Basit tariften beş dakika tatlısı. Malzemeler: beş yemek kaşığı toz şeker, beş yemek kaşığı irmik, beş yemek kaşığı sıvı yağ, beş yemek kaşığı süt, beş yemek kaşığı un, üç adet yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şerbeti için bir su bardağı toz şeker, üç su bardağı süt. Geniş bir kasede yumurtayı ve şekeri beyazlayana kadar çırpıyoruz. Üzerine sütü, sıvı yağ, irmiği, unu, vanilyayı ve kabartma tozunu atıp iyice çırpıyoruz. Yağladığımız borcama kek hamurunu eşit şekilde yayıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişiriyoruz. Şerbeti için bir kasede şekeri ve sütü şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. İlk sıcağı geçen tatlıya kürdanla delikler açıyoruz. Şerbeti üzerinde gezdiriyoruz. Şerbeti çeken tatlıyı dilimliyoruz. Tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın.